Dağ eğildi de üzengi oldu asıldık. Çeliği pek tutacak suyumuz vardı. Toynaklarında kıvılcımlı nalları atlarımızın, sağırlarında çok bilişli ak kızlarımız, oğlanlarımızla bir oynaştı pusatlarımız. Yanı başımızda er kurumlu evdeşlerimiz, kısraklarımızda bir nakışlı eğerlerimiz, kopuzlarımızda iç çekişli mut sıyırlarımız. Yol tuttuk, iz sürdük, yurtlandık. Destanın başında Oğuz Kağan. Sözlerimi iyice işitin. Önce siz kardeşlerim, oğullarım, birleşik boyum ve ileride gün doğusuna, güneyde gün ortasına, geride gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar halkım. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Halkı ateş ve su gibi birbirine düşman etmedim. Çıplak halkı giyimli kıldım. Fakir halkı zengin kıldım. Güçlü devleti olandan, güçlü hakanı olandan daha iyi kıldım. Türk milletini düşmansız kıldım. Ey Türk milleti, işit! Üstteki mavi gök çökmedikçe, alttaki yağız yer delinmedikçe, senin devletini ve yasalarını kim bozabilir? Ben, Satuk Buğrahan, el aldım atam Bilge Kül Kadırhan'dan. Uzun yoldan yağmura geldim. Yağmuru düşümde gördüm. Dudaklarıma serin serin deyiverdi. Alnımı bir aydınlık okşadı. Sordum, kimsin? Muhammed deyiverdi. Şehadetle nurlandım. Yağmuru aldım, paylaştım. Alptım, alperen oldum. Soyuma el verdim, soyuma yasamı verdim. Rüzgarla koştu otları, nefesle yetti atları, yandım diyene vardılar, yetiş diyene yettiler. Bir denizden bir denize, bir nehirden bir nehire at sürerek çoğaldılar. El aldım Selçuk atamdan, uzun yoldan geldim, Malazgirt'te durdum. Ben Alparslan Han, bir kılıcım var belimde, bir kısrağım var altımda. Ve dediler ki bir gün, Demir Dağı eritip, Anadolu'da yeniden kıvılcımlanan ateşi söndürmek istemişler. Kor çeliğe su vermek gerekmiş. Çünkü kalkanlar çiçekten örülmemiş.
Selçuk atam hediyesi, Ertuğrul babam emaneti, Domaniç yaylağıma gelin, Söğüt kışlağıma gelin. Meğer ki saraylar kurdunuz, meğer ki şaraplar içtiniz, meğer ki atlaslar giydiniz, kan rengi yüzükler taktınız, altın kabzalar kuşandınız Anadolu çilesinden ki biz, ki Kayı Beyleri Oğuz'un, Anadolu'nun toprak donumuzu giyeriz, demire su verir, çalarız çeliği mermer otağımıza. Çün biz var idik, çün biz varız. Ben Ertuğruloğlu Osman, Anadolu beylerinin beyi Osman. Hele gelin! Devleti ebedi müddet, sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar devlet, sonsuza kadar hürriyet, sonsuza kadar millet. Sancağa hilali nakşeden kim? Denize karadan yürüyen kim? Alevi semadan düşüren kim? Çağ açıp çağ kapayan, toy kurup tuğlar diken, fethedip İstanbul'u Osmanlı kılan, Türk kılan kim? Açtığımız kapı bize muştulanmıştır. Kilidi kıran ele kutlular olsun. O el nerededir? O el toplarımızla dövdüğümüz hisarda, hisarın kana boyanmış enkazında hala sımsıkı tutar kılıcını. Şehadet tebessümü dudaklarında. Armağan olsun elin sahibine. Ulubatlı Hasan'ı veren Anadolu'ya. Çün İstanbul onundur artık. Bu kapıdan yürüsün güneşe. Bu kapıdan yürüsün geleceğe. Batıdan doğuya, doğudan batıya. İlmimizle geldik, ilmimizle. İnancımızla geldik, inancımızla. Kanunumuzla geldik, kanunumuzla. Adımızla geldik, adımızla yaşayalım. Atam Oğuz'un oğulları durup oturmadı. Güneşi sırtlanıp batıya yürüdüler. Serin rüzgarı göğüsleyip kuzeye yürüdüler. Suyun kokusunu alıp güneye yürüdüler. Vedalaştıkları yerde sözcüler bıraktılar. Tarihe tanık bekçiler bıraktılar. Dört yöne tanıklar bıraktık. Gün geldi, dört yönden kuşatıldık.
Can evimizden vurmaktı niyetleri. Asırları hafızamızdan silmekti. Şah damarında cenge tutuştuk Osmanlı'nın. Tırnaklarımızla yırtıyorduk boğazımıza uzanan pençeleri. Demir parmakları kırıp suya gömerken tarihe Mustafa Kemal adını yazdık. Atlılar, atlılar hiç uyumadılar. Kara kalpaklarını alınlarına düşürdüler. Yolun sonuna baktılar, gördüler. Arkadaşlarını yol üstünde bir ağacın yamacına, kardeşlerini buz tutmuş siperlerde, çocuklarını öfke yutmuş düşman elinde, analarını iki elleri Allah'a açılmış bıraktılar. Babalarıyla zaten cephede helalleştilerdi. Hiç ağlamadılar, hiç uyumadılar. Bir soğuktan gözleri yaşardı, bir de alevli güneşten. And içmişlerdi. Değil mi ki son kurşunu kuşaklarına sokup, kurşunu yoksa yabasını sırtlayıp, orağını tırpanını bileyip, kuvva oldular, artık halkın ordusuydular. Ankara'nın ordusuydular. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ordusuydular. Rütbelerini başkomutandan aldılar. Şimdi daha hızlı yürümelisin. Yorulana bakıp üzülme. Yoluna çıkana bakıp umudunu yitirme. Bugüne kadar her şey yazıldı. Şimdi sen yazıyorsun.